Merhabalar. İş güvenliği uzmanları iş kazası olduğunda işverenin yerine tutuklanacak olan işverenin sigortası değildir. Bugüne kadar yüzlerce arkadaşımız işverenlerin yerine getirmedikleri yükümlülükler nedeniyle gözaltına alındı, tutuklandı, bayramları, yılbaşlarını cezaevlerinde geçirdi. İş kazaları iş güvenliği uzmanlarını cezaevlerine koyarak değil, iş yerleri denetlenerek, eksiklikler görmezden gelinmeyerek, idari ve cezai yaptırımlar uygulanarak önlenebilir. İşin aslı öyle değil Hakim Bey.
Her yıl binlerce iş kazasında binlerce hayat son bulmakta. Anneler, babalar, eşler, çocuklar annesiz, babasız, eşsiz, evlatsız kalmakta.
Elbette ki, ölümlerin, yaralanmaların sorumluları cezalandırılmalıdır.
İşyerlerinde iş sağlığı güvenliğinin sağlanması işveren yükümlülüğündedir. Ancak hemen her iş kazasından sonra iş güvenliği uzmanları aleyhine davalar açılmakta, iş güvenliği uzmanları tutuklanmakta, aylarca cezaevinde kalmaktadırlar.
İş güvenliği uzmanı kimdir? İş güvenliği uzmanı, iş sağlığı ve güvenliği konusunda işverene yardımcı olan, rehberlik ve danışmanlık yapan kimsedir.
Görevi rehberlik ve danışmanlık olan iş güvenliği uzmanları Ahmet, Demet, Tuğba, Levent, Erhan ve burada ismini saymadığımız yüzlerce uzman gözaltına alındı ve tutuklandı.
Biz sayısı 100.000'in üzerinde olan iş güvenliği uzmanları. Hepimiz Ahmetiz, Demetiz, Erhanız, Leventiz, Tuğba'yız.
Çadır yandı, 11 can gitti. Güvenlik önlemi almayan işvereni değil, bizi hemen suçladınız.
Madende iş güvenliği önlemleri almayan işvereni değil, bizi hemen gözünüze kestirdiniz.
İş güvenliği uzmanı Yüksel, yüksekten düşüp öldüğünde yine başka uzmanı suçladınız.
Gelin biraz da bizi dinleyin. Olaya bir de bizim penceremizden bakın.
Biz, bir emekçinin tırnağına taş gelse yüreği sızlayan iş güvenliği uzmanlarıyız.
İş güvenliği uzmanları İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında çalışmaktadırlar. Bu kanunun ana kahramanları ise işverenlerdir.
İşverenler her ne pahasına olursa olsun çalışanların sağlığından da güvenliğinden de sorumludur.
İş güvenliği uzmanı işveren ya da işveren vekili değildir.
Merhabalar. İş güvenliği uzmanı karar vermez. İşyeri için önlemlerin alınması için harcama yapma yetkisi yoktur. Alınan kararların uygulanması gibi bir görevi de yoktur.
İş güvenliği uzmanlarının işverene ya da çalışana yaptırım yetkisi yoktur.
İşin sorumlusu, yürütümü, denetimi sadece işverendedir. İş yerinde iş güvenliğinin sağlanması da işverenin yetkisindedir.
Kanunen iş güvenliği uzmanı sadece rehberlik ve danışmanlık yapar. İşverene önerilerde bulunur.
İşverenler iş güvenliği uzmanlarının önerilerini uygulamadıklarında idari ya da cezai bir yaptırım uygulanmaz.
İş güvenliği uzmanları ya doğrudan işyerinin çalışanıdır ya da Ortak Sağlık Güvenlik Birimi diye adlandırılan işyerlerine iş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunan ticari kuruluşların çalışanıdır. İş güvenliği uzmanları önlemlerin alınması için yaptıkları öneriler sonucunda sık sık işe son verilmesi durumu ile karşı karşıya kalmaktadırlar.
İş güvenliği uzmanlarının üzerindeki en büyük baskı işsiz kalma korkusudur. Her yıl binlerce uzman belge almakta, bunların en az yarısı iş bulamamaktadırlar.
Uzmanların elindeki tek yetki, en baştan sorunlu olarak ortaya çıkan ve işlemeyen bir sistem olan hayati tehlikeyi bakanlığa bildirim yetkisidir.
Her yıl Türkiye'deki işyerlerinin sadece %1'i bile iş sağlığı güvenliği yönünden denetlenememektedir.
İşverenlerin yerine getirmediği yükümlülüklerin hesabı iş güvenliği uzmanlarına sorulamaz.
İş güvenliği uzmanlarının yetkileri olmadığı halde işverenin sorumluluğu uzman ile paylaştırıldıkça işverenlere iş sağlığı ve güvenliği kurallarına dikkat etmeme, uzmanların önerilerine uymama ve iş kazası olduğunda uzmanı suçlama özgürlüğü verilmiş olunmaktadır.
Yetkisiz sorumluluk olmaması gerektiği halde önce hep bizi attınız savcıların, mahkemelerin önüne.
Asıl olan iş güvenliği uzmanlarının yargılanmamasıdır. Çünkü iş güvenliği uzmanları hata ve kusurları nedeniyle işverene karşı sorumludurlar.
Bu ne demektir? Eğer bir iş yerinde iş kazası olmuşsa ilk hesap vermesi gereken işveren ya da işveren vekili olmalıdır. İş güvenliği uzmanı işveren vekili değildir.
Uzmanın yargılanması kanunen hukuka aykırı olmasına rağmen gözaltına alınması ya da tutuklanması asla kabul edilemez.
Şüphe tutuklama nedeni değildir, olamaz. Tutuklama en son başvurulması gereken güvenlik tedbiridir.
Ceza Muhakemesi Kanunu ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre bir kişi kaçmaya veya delil karartmaya kalkarsa ve bu yönde somut eylemleri olursa ancak o zaman tutuklanabilir.
Ben hiç gözaltına alınmadım, hiç tutuklanmadım. Ama cezaevlerinin soğuk yüzünü tahmin edebiliyorum. Mapushanelere güneş doğmadığını biliyorum.